Bu kainatın, rahmetin bizim için olduğu ne belli? Bunu da bir konuşalım mı? Bak Allah kainattaki her canlıya bir şeyler ikram etmiş mi? Etmiş. Ama kainatı o canlılarla birlikte bana ikram etmiş. Şimdi koyuna ne ikram etmiş? Ot. Koyunu kime ikram etmiş? Bana ikram etmiş ya. Ya şimdi bak burada baş misafir kim? Anlaşılmıyor mu? Şimdi karpuzun içini kim yiyor? İnsan yiyor. Dışını kim yiyor? Küspesine? Hayvan yiyor. Peki bu karpuz içi için mi yaratılmış, dışı için mi? İçi için. Madem karpuz içi için yaratıldı, içine de muhatap bensem bu kainatın baş misafiri benim. Peki bir soru var. Kim şenlendirdi? Rahmeti ilahi. O rahmet ihtiyacın olana maddi bir suret, kıyafet giyilen bir rahmet. Zaten bunun tamamını anlayacak cihazların insanda olması bile tek muhatabın insan olduğunu gösterir. Başka hiçbir ayrıntıya gerek yok. Madem seni biliyor, rahmetini bildiriyor, sen de onu bil, hürmetle bildiğini bildir. Bak şimdi. Allah beni bildiğini rahmetiyle bildirmiş. Peki Allah benden onu bilmemi mi istiyor? Hayır. Onu bildiğimi bildirmemi istiyor, bildirmemi. Asker kalk. Ya ben zaten yataktayım ya arkadaş sen söyle. Olur mu? Olmaz. Bildirmek zorundasın. Komutan o askerden orada olduğunu bildirmesini istiyor. O yüzden ne oluyor? İçtimaya kalkmıyorlar mı? Bakın çok ince bir mesele. Allah onu bildiğimi değil, bildiğimi bildirmemi istiyor. Nasıl bildireceğim? İbadetle, taatla, onu Rab olarak kabul ettiğimi hayatımda göstererek, Ya Rab ben hayatımda her şeyimi sana, senin Habibin olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ahkamına göre şekillendiriyorum. Bu tavırlarımla seni bildiğimi sana bildiriyorum. Ya Rab, günde beş kez, yetmezse teheccüdlerde, geceleri bölerekten seni bildiğimi sana bildirmeye geliyorum. Kulluk bu değil mi? Yoksa boş keseden istediğin kadar kahramanlık yap. Adam dediğin sözde olmaz. Davranışta, tavırda, sadakatte, vefada. Onlarda olur, onlarda. Sözle hiç mi kandırılmadınız hayatınızda? Çok. Ya demek sır burada.